TOBB Kadın Girişimciler Kurulu 2007 yılında TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun önderliğinde kuruldu. Bugün ülke genelinde 7000'e yakın kadın girişimci, oda ve borsaların desteğiyle projeler üretmeye, iş dünyasında fark yaratmaya devam etmektedir. 2023-2027 dönemi olarak 7 alt komite ile kadının güçlenmesi ve kadının girişimciliğini geliştirmesi için projeler yapmaktayız. Çok iyi işler yapıyorsunuz diyerek beni sürekli yüreklendiren sevgili Rıfat Başkanımıza da desteği için çok teşekkür ediyorum. Kurulumuzun sloganı ile son vermek istiyorum. Kadın varsa yarın var. Saygılarımla.
Hande Başkanımız sunumunu da yaptı. Vallahi Hande Hanım, tebrik ediyorum ya. Gerçekten büyük bir başarı var ortada. Seyit Başkanımın da desteği var anladığım kadarıyla. Her türlü sıkıntılarında, problemlerimizde biz de yardımcı olabilmek adına ne gerekiyorsa Ankara Ticaret Odası yönetimi olarak rol alacağımızı bilmenizi isterim.
Girişimci kadınlarımızın hikayelerini dinledikçe bir kadının her şeye rağmen iyileştirici ve dönüştürücü gücünü bir kez daha hayranlıkla fark ediyorum. Kadının toplum içinde güçlenmesinin ekonomik kalkınmaya ve refaha olumlu etkilerini artırmak için elimizden geleni yapmalıyız. TOBB Ankara Kadın Girişimciler Kurulu'nun Sayın Başkanı'nı ve üyelerini bir kez daha gönülden kutluyorum.